Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün iftar sofralarımızı renklendirecek, susuzluğumuzu giderecek lezzetli mi lezzetli doğal meyve suyuyla karşınızdayız. Malum tüm dünyanın etkisini alan koronavirüs hepimizi evlere hapsetti. Ben de evde kaldım bu süre zarfında bol bol içecek yapma fırsatı, deneyimleme fırsatım oldu. Bugün dondurulmuş portakal, çilek, limon ve şeker kullanarak basit ve pratik bir şekilde meyve suyumuzu birlikte hazırlayacağız. Buzdolabında daha önceden şöyle dilimlenmiş şekilde dondurulmuş portakalım mevcut. Portakalımızı güzelce rendeleyelim. Şöyle. Tahminimce çok güzel bir görüntüye sahip oldu. Pastel bir renk, sarı. Şöyle. Şimdi içerisine limon sıkacağım. Portakalları kabuğuyla beraber dondurup robottan geçirdiğimiz için portakalın biraz şey olmasını istiyorum. Acılığının çok fazla damağa gelmemesini istiyorum. Portakalı kabuğuyla kullanmamızın sebebi o narenciye kokusu, o turunç aromasını bize hissettirmesini istediğim için. Çilek dondurulmuş olarak da benim buzdolabımda bolca bulunuyor. Onu da kullanabilirsiniz ama taze vardı. Hani çürümesin, bozulmasın. Burada değerlendirmek istedim. Çileği arttırabilirsiniz isteğinize göre. Ben bu kadar yeterli buluyorum. Yani baktığımız zaman kasedeki çilek oranı ile portakal aynı boyutta, hemen hemen aynı oranda olmasını istediğim için. Şimdi 1,5 su bardağı şekerimi üzerine döküyorum. Ateş kırmızısı gibi, turuncu gibi değişik bir renk bizi bekliyor. Şöyle suyumuzu ilave edelim. Su yaklaşık 1 litre, 1 litreden biraz fazla olarak kullanıyorum ben. Bu oran bu miktarda çilek ve portakalı yeterli geliyor.
Şekerimizin iyice erimesi için bir müddet karıştırıyorum. Bu arada ben içeceklerimin içerisine bol bol nane kullanıyorum. Ama malum sokağa çıkma yasağı olduğu için 31 ilde evimizde de nane kalmamış. O yüzden bu içeceğimizde bugün nane kullanamadım. Şöyle biraz daha su ilave ediyorum. Su oranına göre. Tekrar karıştırıyorum. Rengini, yani ışığı kapatmadan çok güzel bir renk elde ettik. Şimdi niyetli olduğum için tadına bakamıyorum. Tabii bunun tadına bakarak suyunu arttırabilirsiniz. Muhtemelen biraz suyu az oldu diye tahmin ediyorum. Ama onu şimdi süzgeçten geçirirken ki kapta anlayabiliriz. Evet, şimdilik hazır görünüyor. Tam 1 litrelik şişemiz. Rengini size göstermek istiyorum. Ateş kırmızısı çok güzel bir renkte. İsteğe göre buz da ilave edebiliriz. Afiyet olsun. Buz gibi nefis meyve suyumuz hazır. Bizi Instagram'da da İçTeam adresinden takip edebilirsiniz. Bir sonraki lezzetleri kaçırmamak adına kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Lütfen videoyu da beğenebilirsiniz. İyi günler.